Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Hiperkoç kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Krallar Karması AYT genel denemelerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Topluluk kısmında sizlere sormuştuk. Çoğunluğun oyları da bu denemeyi seçmişti. İncelememize geçmeden önce sizlere iki adet duyurum var. Birincisi sokaktaki dostlarımız için, kediler, köpekler ve kuşlar için arkadaşlar kapımızın önüne bir kap su ve bir kap mama koymayı ihmal etmeyelim. Kuşlar için ayrıca yem koyabilirsiniz. İkincisi ise kanalımızdaki çekilişe katılmayı unutmayın. Son gün 2 Nisan. Gelelim incelememize. Ders ders yapmayı düşünüyorum. Ders ders yaparken de her denemenin sorularını sizlere göstereceğim. Her denemede genel olarak Krallar Karması'nın her denemesinde edebiyatta direkt işaretleyeceğiniz bilgi soruları sormuşlar. Zaten bu ÖSYM'nin klasik yaptığı bir şey, direkt bilgi soruları sorması. Metine bağlı paragraf soruları da mevcut içerisinde. Şöyle bilgi sarmalında gelelim hemen. Metine bağlı paragraf soruları da mevcut. Metin veya dörtlük verilip bunun hangi yazara ait olduğuyla alakalı veya yazarın özellikleri verilip bu hangi yazara ait olduğuyla alakalı sorular sormayı ihmal etmemişler. Şöyle Çap Yayınları'nın edebiyatına gelelim. Çap Yayınları'nın edebiyatına da şöyle sorularını sizlere göstereyim. Diyalog sorularını ise Bilgi Sarmal Yayınları, Çap Yayınları, Hız ve Renk Yayınları ve PES Yayınları'nda var. Sadece boşluk doldurma soruları ise genel olarak her denemede koymayı ihmal etmemişler diyebilirim. Şöyle sizlere ben soruları göstereyim. Ardından Hız ve Renk Yayınları'na geldik. Tarih soruları ise BES Yayınları'nda, Çap Yayınları'nda, Hız ve Renk Yayınları'nda, Merkez Yayınları'nda direkt bilgi sorusu sormuşlar diyebilirim. PES Yayınları'nda ama özellikle daha da kısa bilgi soruları sormuşlar. Şöyle hemen PES Yayınları'na gelmek istiyorum ben. Evet, şöyle PES Yayınları'nın tarihini göstermek istiyorum. Şöyle sizlerin de gördüğü gibi. Yayın Denizi'nde ise, Yayın Denizi'nin tarihinde ise, şöyle Yayın Denizi'nin tarihini de hemen göstereyim sizlere. Aynen. Yayın Denizi'nin tarihinde ise 2 adet paragraflı bilgi sorusu sormuşlar. Geri kalanları kısa, direkt bilgi sorusundan oluşmuş. Denemenin neredeyse her yayınında coğrafya kısmında yorumlama yeteneğinizin yanında bilgilerinizi de kullanabiliyor musunuz diye buna bakmayı ihmal etmemişler diyebilirim. Merkez yayınlarında şurasını gösterdikten sonra SOS 2 kısmından bahsetmek istiyorum sizlere şimdi arkadaşlar. SOS 2 kısmında ise denemenin genelinde tarih kısımları kısa bilgi sorularından oluşmuş diyebilirim. Orta uzunlukta tabii ki de bilgi soruları da sorulmuş. Coğrafya soruları ise sınava yakın orta uzunlukta bilgi sorularından oluşmuş.
Şöyle sizlere göstereyim merkez yayınlarını. Ardından bir yayının daha gösterip matematikten bahsetmek istiyorum. Hangisini açalım? Bilgi Sarmal Yayınları'nın SOS 2'sini açalım bir de. Aynen, direkt açtık zaten. Felsefe kısmında, SOS 2'nin felsefesinde, denemenin genelinde daha çok metin ağırlıklı bilgi soruları sormuşlar. Dinde ise hız ve renk, BES ve Bilgi Sarmal'da orta uzunlukta bilgi soruları sormuşlar. Çap yayınlarında ise daha da uzun metinli sorular sormuşlar. Metinlerin uzun metin verilip bunun bilgisini sormuşlar diyebilirim. Şimdi gelelim biz matematik incelememize. Şöyle başlayalım arkadaşlar BES yayınlarının matematiğiyle. Şimdi BES yayınlarının matematiği arkadaşlar genel olarak klasik sorulardan oluşmuş. Klasik sorulardan kastınız nedir diye soracak olursanız da hani her soru bankasında hemen hemen görebileceğiniz sorulardan oluşmuş diyebilirim. Sınava benzer 5-6 adet soru sormuşlar. Geri kalanları klasik tarzda olmuş diyebilirim. Bilgi Sarmal Yayınları'nın matematiğinde ise arkadaşlar TYT kısmında 3-4 adet yeni nesil soru sormuşlar. Logaritma ve fonksiyon soruları haricinde geri kalan sorular tamamen sınav tarzında klasik sorulardan oluşmuş. Şöyle sizlere göstereyim. Geometri kısmında da 3-4 adet yeni nesil soru eklemişler. Geri kalanı AYT düzeyinde olmuş diyebilirim. Gelelim çap yayınlarına. Bence bu denemenin en tatlı matematik soruları bu denemede olmuş. Matematik kısmında yeni nesil sorularla klasik sorular dengeli oturtmuşlar. Yani bilgiyi verip sorduğu sorular da var burada gördüğünüz gibi. Geometri kısmında ise yeni nesil soru sormuşlar. Genel olarak hatta neredeyse hepsi diyebilirim. Ve bir adet de çizim geometrisi sorusu sormayı ihmal etmemişler arkadaşlar. Şu boşluklar birazcık daha fazla olsa güzel olurdu diyebilirim. Gelelim Hız ve Renk yayınlarına. Hız ve Renk yayınlarının ise matematiğini şöyle açalım. Şöyle sizlere sorularını göstereyim. Hız ve Renk yayınlarının denemesinde ise grafik soruları diğerlerine göre daha fazla olmuş diyebilirim. Şu soru. Mesela şu 17. soru çok tatlı olmuş diyebilirim. Sınavda karşınıza çıkabilecek güzel bir soru olmuş. Bence diğerlerine göre değişik tarzda bir soru olmuş. Hız ve Renk yayınlarının geometri kısmında ise şöyle göstereyim. Şu mesela sınavda çıkmış benzeri bir soru. Şu soru gene aynı şekilde, şu soru da gene aynı şekilde sınavda çıkmış benzeri bir soru. AYT tadında olmuş geometri kısmı Hız ve Renk'in. Şöyle merkez yayınlarının matematiğine de gelelim.
Merkez Yayınları'nın matematiği ise arkadaşlar hemen hemen BES yayınlarına benzer olmuş. Klasik sorulardan oluşmuş diyebilirim. Sizlerin de gördüğü gibi şöyle göstereyim. Limit, türev, integral sorularını da gösterdim. Mesela güzel, şu soru güzel olmuş. Öncüllü limit sorusu, öncüllü türev sorusu çok tatlı olmuş diyebilirim. PES yayınlarında ise şöyle hemen PES yayınlarının matematiğinden de bahsedelim sizlere. PES yayınları da bu arada Bilgi Sarmal'ın bir tık altında olmuş diyebilirim. 3-4 adet yeni nesil soru sormuşlar. Geri kalan sorular ise klasik, kolay, orta seviyede olmuş diyebilirim. Diğerlerine göre kolay seviyeye bir tık daha yakın tabii ki de ibremiz. Şöyle bütün soruları göstereyim. Geometri kısmı da gene aynı şekilde bence kolay olmuş diyebilirim. Yayın Denizi'nde ise arkadaşlar Yayın Denizi'nin matematiğinden de bahsedecek olursak Yayın Denizi'nin matematiğinde fonksiyon, limit ve integralle öncüllü soru sormayı ihmal etmemişler. Hatta diğerlerine göre daha ön planda olmuş diyebilirim. Öncüllü sorular tamamen sınav tarzında olmuş. Bu sorular şöyle sizlere göstereyim. Geometri kısmı ise arkadaşlar gene aynı şekilde sınav tarzında klasik olmuş diyebilirim. Çap yayınlarınki gibi olmamış. Ve son olarak da Acil'in single matematik denemesini şöyle sizlere göstereyim. Bu denemede çok tatlı olmuş. Orta seviyede, yani orta zor arasında ortaya birazcık daha yakın olmuş diyebilirim. Hani bu denemeyi çözdükten sonra, buradaki soruları gördükten sonra bazı sorulara bakış açınızı değiştirecek tarzda sorular var arkadaşlar. Yani ben değişeceğini düşünüyorum. Bu denemeyi çözdükten sonra mutlaka çözmeyi ihmal etmeyin. Gelelim denemenin fen kısmına. Genel olarak fen kısmında ise hani bilginizi sınamanıza ve anlama becerilerinizi ölçmeye dayalı sorular çok var diyebilirim. Mesela şu 14. soru çok tatlı olmuş. Hem yorumlama hem bilgi sorusu aynı anda sormuşlar. Şöyle bilgi sarmalının da fen kısmına gelelim. Bilgi sarmalda da mesela bunu yapmışlar arkadaşlar. Şöyle bilgi sarmalını da size fen sorularını göstereyim. Videonun süresi bu arada çok uzun olmuş. Bir iki tane daha göstereyim. Diğerlerini de fazla gösteremeyeceğim. Zaten genel olarak hepsi benzer denemenin geneli. Çap yayınlarını da göstereyim sizlere. Şöyle çap yayınları diğerlerine göre bir tık daha değişik olmuş. Yani nasıl değişikten kastınız nedir derseniz de hani özellikle fizik kısmında işlemli sorular daha fazla olmuş diyebilirim. Şöyle sizlere göstereyim. Mesela şu soru, öncüllü şu soru, şu soru, şu, ardından şöyle kimya kısmını da sizlere göstereyim.
Biyoloji kısmı, yani şu boşluklar bir tık daha artabilirdi diye düşünüyorum. Şöyle biyoloji kısmını sizlere ben göstereyim. Bilgisayar çap yayınlarının da genel olarak denemenin biyolojisi zaten sınav ayarında, hatta sınavın da bir tık üstüne çıktıkları da olmuş diyebilirim. Hız ve Renk yayınlarını da şöyle sizlere fen kısmını göstermek istiyorum. Kimya kısmında özellikle grafik soruları, Hız ve Renk yayınlarının kimya kısmında grafik soruları daha fazla olmuş. Biyoloji kısmı ise gene aynı şekilde sınav tarzında olmuş diyebilirim. Şöyle sizlere göstereyim. Ardından son duyurumuzu da yapalım ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Bu denemeyi de sizlere hediye edeceğiz arkadaşlar. Yapmanız gerekenler kanala abone olup videoyu beğenip yorumlar kısmına bu denemeyle alakalı veya kanalla alakalı önerilerinizi yorumlarda belirtmeniz yeterli olacaktır. 5 gün sonra bu denemeyi de kazanan arkadaşımıza yollayacağız. Ardından çekilişimize de mutlaka katılmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Çok fazla uzun tutmadan genel olarak bütün soruları göstermeye çalıştım sizlere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın.